İlköğretim geleceğin temelidir. İlköğretim davası insan olma, ulus olma davasıdır. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu başöğretmenimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ebe, ebediyete göçmüş Türk büyükleri, büyükleri ve Türk milli eğitimine emeği geçen büyüklerin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Okul müdürümüz Sayın Hasan Aksoy'u huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın AK Parti İlçe Başkanı, İlçe Milli Eğitim Müdürü, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürleri, değerli okul müdürü arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, değerli misafirler, geleceğimizin teminatı sevgili çiçeklerimiz, sevgili öğrenciler. Okulumuzu kırk dört derslik kırk altı şube, bin yüz seksen yedi öğrenci, üç yönetici, elli iki öğretmenle bugün iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılını açmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Okullarımızın açıldığı bu haftayı ilk öğretim haftası olarak kutluyoruz. Şu anda hepimiz yeni bir eğitim öğretim yılına başlamanın heyecanı ve coşkusu içindeyiz. Aramıza yeni katılarak ilk defa okullu olan dört yüz kırk minik öğrencimizle bir an önce tanışmayı arzuluyoruz. Okul bizim ikinci evimizdir. Öğrencilerimiz beraber yaşamayı, sevgiyi, dostluğu ve arkadaşlığı burada öğrenecekler. Kendimize, ailemize, çevremize, çevremize, milletimize ve insanlığa faydalı olmak okuma yazmakla, okuma yazmayı öğrenmekle başlar. Öğrencilerimiz daha sonra öğrendikleriyle iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, bilimi hurafeden ayırır ve bugünkü dünyanın ulaştığı bilgi birikimini elde ederler. Bilgisiz ve eğitimsiz insanlar daha çok suç işlerler. Bir ülkenin gelişmişlik düzeyi eğitimli insan sayısıyla ölçülür. Yeni bilgiler, yeni dostluklar, güzel günler ve aydınlık fikirlere kavuşmanız dileğiyle hepinizin ilk öğretim haftasını kutluyorum. Saygılarımla.
Bu eğitim ve öğretim yılının başarılı verimli geçebilmesi için ailelerimizle birlikte okulun önemini kavranmalı, derslerimize gereken ilgiyi göstermeliyiz. Başarıda veli, okul, öğrenci, öğretmen işbirliğinin önemini kavranmalıyız.
Okulumuz velilerinden Yeşim Yakut'u konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Defa gelen ana sınıfı, birinci sınıf ve diğer tüm öğrencilerimize ve değerli öğretmenlerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Ana sınıfı, birinci sınıfa başlayan öğrencilerimizin heyecanlarını paylaşmalı ve onlarla okulumuza uyum sürecinde elinizden gelen tüm yardımı göstermelisiniz. Uzun bir tatil döneminden sonra okul düzenine tekrar alışmak zor. Ama sizler için bu zorluğu aşmak kolay olacaktır. Eğitiminiz için, geleceğiniz için okumaya, yazmaya, öğrenmeye, soru sormaya, çalışmaya her zamankinden daha istekli olmalısınız. Peki bu haftadan sonra size öğrencilere düşen en büyük sorumluluk nedir çocuklar? Bu sorunun cevabını daha dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Evet, sizlere düşen sorumluluk, size gösterilen emeğin karşılığını hakkıyla tas tamam vermek, sizlere daha iyi bir gele- iyi gelecek hazırlamak için verilen imkanları en verimli şekilde kullanmak. Hepinizin bu sorumluluğa uygun şekilde davranıp çok başarılı bir eğitim öğretim yılı geçireceğinize olan inancım tamdır. Değerli öğretmenlerimiz, yeni bir eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Biz biliyoruz ki sizler öğrencilerimizi çok seviyorsunuz ve biliyoruz ki onlar için elinizden gelenden daha fazla emek, gayret gösteriyorsunuz. Burada bulunan tüm öğrenciler ve aileleri adına sizlere sonsuz teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kıymetli öğrencilerim ve sevgili öğrenciler, iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılının hepimiz için başarılı, mutlu, sorunsuz bir eğitim yılı olmasını diliyorum. Saygılar.
Ve gençlerimize görecekleri öğrenim hududu ne olursa olsun ilk önce ve her şeyden önce Türkiye'nin bağımsızlığına, kendi benliğine, milli geleneklerine düşman olan bütün uluslarla mücadele etmek gerektiği öğretilmelidir. İlk öğretim geleceğin temelidir. İlk öğretim davası insan olma, ulus olma davasıdır. İlk öğretim değerini her yurttaşa anlatmak ulusal bir görevdir. Şimdi, şimdi de konuşmasını yapmak üzere Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü arz ederim.
Günümüzün sevgi çiçekleri, yarınlarımızın umudu, sevgili öğrenciler, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer veliler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün yirmi milyon insan hayata başladı. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, okullara bağlı olarak çalışan servisler, kantinciler, bunları bir kül olarak düşündüğünüzde yirmi milyon insan olmasıyla bu da ne kadar önemli olduğunu gösteren bir husustur. Sevgili yavrumuz söyledi. İlk öğretim davası insan olmak davasıdır. Millet olmak davasıdır. Bu hafta biz bu ilk öğretim haftasının önemini anlatacağız çocuklarımıza. Ve tabii bunu anlatırken siz değerli velilerimizden de destek bekliyoruz. Saygıdeğer veliler, şu anda aramızda İktidar Partisi'nin ilçe başkanı Sayın Bahattin Bey var ve onun çalışma arkadaşları var. Bir atasözümüz var. Diyor ki, marifet iltifata tabidir. Sağ olsunlar o iltifatı göstererek burada aramızda bulunuyorlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İstanbul'da herkesin vakti çok kıymetli. Bu tür şeylere pek fazla vakit ayrılamıyor. Belediye başkanımız ve kaymakamımız il dışında olduğu için bu törene katılamadılar. Benimle birlikte sizlere sevgi, saygı ve selamlarını gönderdiler. Saygıdeğer veliler, günümüzden on beş anaokulu kavramı çocuk bakıcılığı olarak mütalaa ediliyordu. Çalışan anne ve babalar çocuklarını müstakil anaokullarına ve ilk okullarımızın bünyesindeki ana sınıflarına vakit geçirsinler, boş zamanları kontrol altında olsun diye gönderiliyordu. Halbuki Bu geçen on yılı aşkın bir süre içerisinde anaokullarının çok iyi bir eğitim yuvası olduğu ve en önemli eğitim bilgilerinin burada verildiği artık vatandaşımız tarafından anlaşıldı. Sevgili veliler, mutlaka çocuklarınızı ana sınıfına ve anaokullarına gönderiniz. Bakın hükümetimiz anaokullarına, ilkokula, ortaokula, liseye, özel okula dahi çocuğunuzu gönderseniz karşılığında üç taksit halinde üç bin lira ve üç bin sekiz yüz lira arasında bir parayı çocuklarımız için çocuklarınızın okuduğu özel okullara veriyor. Bunu niçin yapıyor? Sevgili veliler, eğitim bilimcileri şunu söylüyor. En iyi öğrenme yaşı üç, beş, dört, altı yaş aralığıdır. Bu yaş aralığında çocuklara öğretilen bilgiler çelik levha üzerine yazılan yazılar gibidir. Asla silinmezler. Ondan sonra öğretilen bilgiler buz üzerine yazılan yazılar gibidir. Onun için anaokulu eğitimi, okul öncesi eğitimi çok önemlidir. Osmanlı'da bin sekiz yüz bin dokuz yüzlü yıllara kadar Sibyan Mektepleri adı altında bu eğitim kurumları çok büyük hizmet vermişlerdir. O tarihten sonra son on yıla kadar bu eğitim alanı tamamen boş bırakılmıştır. Ve şimdi şimdi artık milletimiz bunun önemine vakıf oldu ve artık çocuklarını anaokullarına ve ilkokullarımızın bünyesindeki ana sınıflarına gönderiyorlar. İnanınız, anaokulu eğitimi almış ve ana sınıf eğitimi almış çocuklarımız ilkokula daha aktif, daha paylaşımcı olarak başlıyorlar ve daha da başarılı oluyorlar. Sevgili vatandaşlarım, Türkiye zor günlerden geçiyor. Bizim elimiz kulağımızda. Okul müdürlerimizle yaptığımız toplantılarda aman dikkat edin, giriş çıkışları kontrol edin, girenden çıkandan haberimiz olsun diye sürekli karşılıklı konuşuyoruz. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti dünyadaki bütün Müslümanların gözünü diktiği, umut ettiği tek ülkedir. Bunun parçalanması, bölünmesi için her türlü gayret sarf edilmektedir. İç, iç düşmanlarımız, dış düşmanlarımız, bize müttefik görünüp bize düşmanlık eden büyük devletler bu terörü sürekli kamçılıyor, sürekli destek veriyor. Biz öğretmenler olarak Bu coğrafyada yaşayan, bin senedir bu topraklarda yaşayan kardeşlerimizle kardeş olduğumuzu çocuklarımıza daha bu sıralarda öğretmeliyiz. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Afrika'dan çaldığı zencilerle Amerika'da pamuk tarlalarında o insanları çalıştırarak bir uygarlık kuruyor ve bugün dünyanın süper gücüdür. Bir zenci İngilizce konuşuyor, kendi dilini tamamen unutmuştur ve ben Amerikalıyım diyor. Rengi ayrı, dini ayrı, ırkı ayrı. Biz bin senedir Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, Türküyle bu topraklarda, bütün coğrafyada beraber yaşıyoruz ve her on senede bir sağcı solcu, laik antilaik, Türk, Kürt gibi, sağcı solcu gibi kavramlarla bu millet birbirine düşürülüyor. Enerjisini yok yere sarf ediyor. İnsanının, ülkesinin uygarlığa ulaşması için harcayacağı kaynağı başka şekilde harcıyor. Burada değerli meslektaşlarıma, biz öğretmenlere çok büyük görev düşüyor. Mutlaka biz vatandaşlar olarak birbirimizi sevelim, birbirimizin haklarına saygı gösterelim, birbirimizi gördüğümüz zaman selam verelim. Bakın bugün gavur dediğin Avrupalı İslam'ın şartlarını yaşıyor. Bir Avrupalı'yı sokakta gördüğün zaman sana günaydın nasılsınız diyor. Ama biz Müslümanız, bizim dinimiz bunu emrettiği halde biz birbirimizi gördüğümüzde yüzümüzü çevirip gidiyoruz. Akif rahmetli öyle söylüyor. Evliya Çelebi öyle söylüyor. Meşhur seyahatnamesinde şöyle diyor. Avrupa ile İslam Doğu ülke bizi mukayese ediyor. Diyor ki, diyar-ı İslam'ı gezdim. Viraneler, harabeler gördüm. Diyar-ı küffarı gezdim. Beldeler, kaşhaneler gördüm. Dinleri var, bizim işimize benzer. İşleri var, bizim dinimize benzer. Bakın dört cümleyle ne kadar güzel açıklıyor. Sevgili vatandaşlarım, ben bu öğretim yılının milletimize, memleketimize, bütün insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyor. Çocuklarımıza sağlıklı, başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum.
Hoş geldin.
Yan yana durun bakayım. Alın onları da. Güzel. Geçin bakayım. Yana yana yana. Yana. Öbürkü de. He. Geçin bakayım ha. Çiçeği indir lan. Çiçeği indir. Ha.
Yükseltmektir. Ulusun gür sesidir. İlk Öğretim haftası en büyük ilkesidir ilköğretim haftası. Kendi evimiz, tertemiz tutmalıyız. Çamurlanmasın yerler, sonra bize ne derler? Açık açık kalsın pencere, kağıt atmayın yere. Ya öğretmen girerse, ne yiyip size derse. Tahtayı kirletmeyin, duvarı pisletmeyin. Herkes bizi kıskansın, üçüncü sınıf sansın. Çocuklar uslu durun, rahat rahat oturun. Kimse sevmez haşere, kavgacı çocukları. Yeni ders yılı. Bugün kalplerden sevinç, gözlerden ışık dolu. Bizi aydın günleri çağırır okul yolu. Ders yılımız başladı. Öğrenciye ne mutlu, okuyan çocukların geleceği umutlu. Okuyanlar hayatta iyi, güzel gün görür. Cesur ve güvenlidir. Bilgisiyle övünür. Yeni ders yılımızda biz çok çalışacağız. Bilgi gücümüz ile engelleri aşacağız. İlköğretim haftası, aydınlığın başlangıcı, cahil kalan milletler daima çeker acı, kadın erkek demeden her vatandaş okumalı, cehaletle savaşı, her Türk genci yapmalı, okumayı, yazmayı öğrenmeli her vatandaş, karanlığı yırtmalı, aydınlığa kavuşmalı.
Aynı zamanda istediği bilgileri kolayca okuyabilecek. Okuma yazmayı öğrenmek bilgiye ulaşımın ilk adımı, öyle değil mi?
Ayrıca okulda paylaşmayı, arkadaşlığı, dostluğu, birlikte çalışmayı, hayatımızı kolaylaştıran kurallar da yaşayarak öğrenecek. Hatırlasana arkadaşım, biz ilkokula başladığımız yıl bunların hangisini biliyorduk? Öğretmenlerimiz sayesinde bir sürü güzel şey öğrendik.
Evet arkadaşım, öyleyse ilk öğretim haftası boyunca birinci sınıfa başlayan arkadaşlarımızı ziyaret edelim. Onlara arkadaşlığın, paylaşımın önemini anlatalım ve okuldan korkan, tedirgin olan kardeşlerimiz varsa onları rahatlatalım.
Evet, hadi kardeşlerimizin yanına gidelim. Dans görebilen bir
Günümüz aydın olsun, şenliğimiz var.
Masmavi gözleri bize gülüyor, yüceler yücesi önderimiz var. Masmavi gözleri bize gülüyor, yüceler yücesi önderimiz var. Biz sana doymayız ömürlerce sevsek de, hayran olsa sana her gün çiçek dersek de, öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Armağan ettin bu vatan bizim, bağımız, bostanımız, bülbülümüz var. Minnetle haykıran çağlayan bizim, şükranla sallanan sümbülümüz var. Minnetle haykıran çağlayan bizim, şükranla sallanan sümbülümüz var. Biz sana doymayız ömürlerce sevsek de, hayran olsa sana her gün çiçek dersek de, öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin, az gelir uğruna canlar versek de. Anlıyız, şanlıyız, atam seninle, destanlar yazdıran toprağımız var.
Biz sana doymayız ömürler. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin. Az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin. Az gelir uğruna canlar versek de.
Can you see it? Can you see you have to discover me? What goes wrong when I am crying? What I want when I'm smiling. Oh, can you feel it? Can you feel it that I'm not a little girl? You're misunderstanding my way. And all the rules that I like to play. My secret combination, it's a mystery for you. Use your imagination, I'm not easy, but I'm true. My secret combination, boy, you have to try it hard to win a destination in the center of my heart. My secret combination, it's a mystery for you. Use your imagination, I'm not easy, but I'm true. My secret combination, boy, you have to try it hard to win a destination in the center of my heart. An open book, an open book. Well, I'm sorry I am not. Sometimes I'm acting like a lady. Sometimes woman, sometimes lady. My secret combination, it's a mystery for you. Use your imagination, I'm not easy, but I'm true. My secret combination, boy, you have to try it hard to win a destination in the center of my heart. My secret combination, it's a mystery for you. Use your imagination, I'm not easy, but I'm true. My secret combination, boy, you have to try it hard to win a destination in the center of my heart.
My secret combination, it's a mystery for you. Use your imagination, I'm not easy, but I'm true. My secret combination, boy, you have to try it hard to win a destination in the center of my heart. To win a destination in the center of my heart.